Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta büyük yıkıma ve can kayıplarına yol açan depremin ikinci yılındayız, ikinci yıl dönümündeyiz. Benzer acıların bir daha yaşanmaması umuduyla yitirdiğimiz canlarımızı anmak, acılı ailelerin acısını paylaşmak için bugün bir aradayız. Yetkililer tarafından asrın felaketi olarak adlandırılan, gerçekte denetimsizlik, ranta dayalı şehircilik politikaları, imar afları, liyakatsiz yöneticiler ve en önemlisi bilimin ve meslek odalarının uyarı ve önerilerine kulak tıkayan yetkililerin sorumluluğunda ülkemiz için asrın katliamına dönüşen felaketin üzerinden 2 yıl geçti. Biz TMMOB İl Koordinasyonu olarak bu konuyla ilgili bir basın açıklaması yapacağız. Basın açıklamasını yapmak üzere Salih Eğerci'ye bırakıyorum sözü.
Değerli basın emekçilerimiz, değerli arkadaşlar, 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremleri ve 20 Şubat 2023 Hatay depremlerinin üzerinden 2 yıl geçti. İkinci yılında bir kez daha hayatını kaybeden yurttaşlarımızı sevgi ve özlemle anıyoruz. Yakınlarını, ailelerini, sevdiklerini kaybeden tüm yurttaşlarımıza ise sabır diliyoruz. 6 Şubat depremi 11 ilimizi etkileyen ve asrın felaketi olarak değerlendirdiğimiz çok yönlü bir yıkımı ortaya çıkartmıştır. Resmi açıklamalara göre 53.337 kişinin hayatını kaybettiği depremde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın açıklamalarına göre 39.441 bina deprem anında yıkılmış, yıkılan binalarla birlikte 271.892 bina ise aldıkları hasarlar nedeniyle kullanılmaz hale gelmiştir. Depremde yaşanan kayıplara ve yıkımlara ilişkin tüm veriler aradan geçen 2 yılın sonunda hala açıklanmış değildir. 6 Şubat depremleri başta deprem olmak üzere yaşanan onca doğal kaynaklı afetlerden hiçbir ders alınmadığını hem merkezi idarenin hem de yerel yönetimlerin depreme hazırlıklı olmak adına yapmaları gereken hiçbir çalışma yapmadıklarını acı bir şekilde gözler önüne sermiştir. Doğal afet durumlarında devletin hızlı ve aktif müdahalede bulunabilmesi için kurulmuş olan Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı yani AFAD hemen hiçbir ciddi hazırlığın olmadığını ortaya çıkartmıştır. Yerel yönetimlerin, madencilerin, kolluk kuvvetlerinin, arama kurtarma konusunda uzman sivil toplum gönüllülerinin ve vatandaşlarımızın iyi niyetli çabalarına karşın özellikle ilk 72 saatte etkin ve koordineli müdahale konusunda kamu otoritesinin eksikliği, arama kurtarma ekiplerinin sayıca yetersizliği yanı sıra gerekli donanıma sahip yetişmiş eleman, iş makinesi, vinç ve jeneratör gibi ekipman ve teknolojik donanım eksikliği, yetersizliği enkaz altında kalan vatandaşlarımıza çok geç ulaşılmasına ve ölümlerin inanılmaz boyutlara artmasına neden olmuştur.
Doğal afetlerde dayanışma faaliyetlerinde bulunması gereken Kızılay ise ilk günlerde afet illerine gitmemiş, sonrasında kamuoyuna da yansıdığı üzere yardım kuruluşlarına çadır, gıda malzemesi ve su satmıştır. Depremzedelerin en temel insani ihtiyaçlarına ancak deprem illerine ilk ulaşan gönüllü demokratik kitle örgütlerinin oluşturduğu dayanışma çalışmalarıyla karşılanabilmiştir. Deprem bölgedeki telekomünikasyon şebekesinde yaşanan büyük yıkım, haberleşmenin önemli ölçüde kesilmesine yol açarken depremin üzerinden günler geçtikten sonra bile pek çok yerleşimde mobil iletişim ve internet bağlantısı kurulamamıştır. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz bu 2 yıl içerisinde birliğimiz ve bağlı odalarımız depremin yarattığı yıkımın sonuçlarını ortaya koyabilmek ve daha da önemlisi bir daha benzer acılar yaşanmaması için büyük çaba harcamaktadır. Ancak bizler bu 2 yılda dönüp baktığımızda üzülerek görüyoruz ki ilk gün hangi sorunlarla boğuşuyorsak bugün de hala aynı sorunlarla boğuşuyor, çözüm alamaya çalışıyoruz. Depremi önleyici tedbirler almayan siyasi iktidar depremden sonra uyguladığı kararlar ile yıkımın boyutlarını daha da büyüterek yurttaşlarımızı bir kez daha karanlığın içinde bırakmıştır. Deprem bölgesinde insanlarımız eğitim, sağlık, barınma, beslenme ve sağlıklı su hakkı gibi pek çok hak ve kamusal hizmetten hala mahrum kalmaktadır. Yalnızca depremlerle yıkılan 11 ilimiz değil, bizler koca bir ülke hala enkaz altındayız. Üstelik bu enkazın altında yalnızca insanlarımız, şehirlerimiz değil, devletin tüm mekanizmaları, kurum ve kuruluşları da kalmıştır. Siyasi iktidar ise sürecin sorumluluğunu üstlenmek yerine depremin büyüklüğünü ve yıkıcılığını gerekçe göstererek sistemin eksiklerini gizlemeye çalışmaya, suçu ısrarla başkalarına atmaya devam etmektedir. Çok açık ki afeti bir felakete dönüştüren bu anlayış ve politikalar sürdüğü sürece bir deprem ülkesi olan ülkemizde buna benzer daha pek çok acıya burun buruna olacağız. Bu sorunlara yönelik herhangi bir çözüm üretmemiş olması depremden etkilenen vatandaşların yaşamına verilen değerin bir göstergesidir. Gerek deprem öncesi alınmayan tedbirler, gerek deprem sonrası yapılmayan müdahaleler açıkça gösteriyor ki afeti bir felakete dönüştüren siyasi iktidarın uyguladığı rantçı, piyasacı politikalardır. Bu politikalar sermayenin kar hırsına insan yaşamının önünde tutmaktadır. Bu politikalar memleketi bir şantiyeye dönüştürerek yalnızca yandaşlarını kalkınmaya yöneliktir. Bilimin ve tekniği dikkate almadan, ilgili kurumların fikirlerini başvurmadan insan yaşamını, doğayı, tarihimizi sömüren politikalardır. Oysa TMMOB olarak bizler her fırsatta dile getirmeye çalıştık. Depremin ardından mesele yalnızca şehirleri fiziki olarak kurmak değil, sosyal ve kültürel dokularını koruyarak halkın yaşam kalitesini arttıracak dayanıklı ve güvenli alanlar oluşturulması öncelenmelidir.
Eğer TMMOB'un raporları ve önerileri dikkate alınsaydı, mühendislik, mimarlık ve plancılık hizmetleri bir prosedür haline getirilmeseydi, kentleşme ve barınma politikaları kamucu bir anlayışla oluşturulsaydı, TMMOB ve bağlı odalar yapı tasarımı, üretim ve denetim süreçlerinden dışlanmasaydı, yaşadığımız acıların boyutu bu düzeyde olmazdı. Depreme dayanıklı yerleşim alanları ve yapılar tasarlamanın, üretmenin, deprem hasarı ve can kayıplarını azaltmanın bilinen tek yolu mühendis, mimar, şehir plancılığı hizmetinin eksiksiz bir şekilde uygulanmasıdır. Ranta, sermayenin sınırsız kar hırsına teslim olmadan bilimin ve tekniğin yol göstericiliğinde barınma ve kentleşme politikalarını kamucu bir anlayışla hayata geçirmektir. İnsanlar insandan, yaşamdan, çevreden, kültürel ve tarihsel mirastan yana tercih yapmaktır. Değerli arkadaşlar, başta 11 ilimizi ve ülkemizi tümünü etkileyen bu yıkımın kurumlar arası eşgüdüm ve iletişim yoksunluğu konusunda bir felakete dönüştüren bu afetin ikinci yıl dönümünde ilk günden beri söylediklerimizi yeniliyoruz. TMMOB ve bağlı odaları bilimi ve tekniğin halkımızın yararına kullanma sorumluluğunu kararlılıkla sürdürecektir. Bizler 70 yıllık tarihimizin her döneminde bu bilinç ve sorumlulukla hareket ettik. Bu yüzden 11 ilimizi etkileyen Kahramanmaraş depremlerinin hemen ardından da gerek meslek odalarımız, gerek il koordinasyon kurullarımız ve meslektaşlarımızın çabalarıyla sorunların tespiti ve çözüm için hiç durmadan çalıştık. Birliğimiz deprem anından itibaren depremden etkilenen tüm illerde acil durum dayanışma kampanyalarında ve sahada araştırma, inceleme, teknik tespit ve değerlendirme çalışmaları yürütmüştür. Bölgede yaptığımız çalışmalar ve ardından meslektaşlarımızın durum tespiti ve çözüm önerilerini sunduğumuz 8. ay ve 1. yıl raporlarını hazırlayıp kamuoyuyla paylaştık. Bu yıl ise Kahramanmaraş depremlerinin 2. yıl raporunu kamuoyuyla paylaşarak görüş ve tespitlerimizi ilettik. Buradan bu vesileyle bir kere daha söylemek zorundayız. Afetlerin bundan sonra felakete dönüşmesini istemiyorsak bütünlüklü bir plan, program ve programı uygulayacak bir devlet yapısı ve güçlü bir siyasi irade şarttır. Benzer felaketleri bir daha yaşamamak için derhal adım atılmalıdır. Yapı denetim sistemi, TMMOB ve bağlı odalar, üniversiteler ve ilgili kesimlerin katılımıyla kamusal bir anlayışla yeniden düzenlenmelidir. O yapılaşmadan kaynaklanan risklerin bertaraf edilmesi için çağdaş bir risk yönetimi sistemi oluşturulmalıdır. Güvenli yapılaşmanın sağlanması ve tüm bu süreçlerin sağlıklı işletebilmesi için meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir planlama, tasarım, üretim ve denetim süreci modellenmesi benimsenmelidir. Depremlerde can kayıplarının önlenmesi için izlenmesi gereken tek yol mühendis, mimarlık hizmetlerinin bilimsel teknik Doğruların ışığında kamucu bir yaklaşımla uygulanmasıdır. Ülkemiz ve yurttaşlarımız bu büyük acıları hak etmiyor. Ülkemizin yıllar içinde enkazlarda kalmaması için bilimin, tekniğin ve doğanın sesine kulak verilmelidir.